Bir tane bu. Gel, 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 gel. Bir tane de alta pompon verir misin?
Bizi bu Ramazan ayına ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Bizler Diyarbakır Umut Kervanı olarak 2024'ün Ramazan ayında çocuk giydirme programımız bugün sırtını vermişiz. İnşallah Ramazan'ın son günlerine kadar da bu devam edecektir. İnşallah bugün 110 çocuk giydirme işimiz olacaktır. Tabii bunun yanında PDP inşallah devam edecektir. Allah-u Teala bize gene böyle bir imkan verdiği için, bu çocukları sevindirdiğimiz için ona gene sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hamd ediyoruz ona. Bu konuda bize desteğini sunan bütün kardeşlerimize Allah razı olsun. Bizim çocuk giydirme bedelimiz 1000 TL'dir. İnşallah Ramazan son gününe kadar devam edecektir. Bu konuda katkı sunmak isteyen hayırseverlerimizi bekliyoruz. İnşallah yardımlar geldikçe biz de çocuk sayısını artıracağız. Bizim hedefimiz inşallah diyoruz yani binlerce çocuk giydirmedir. Rabbim hayırlarını kabul etsin. Teşekkür ediyoruz.